Üzerinde bulunduğumuz alan biliyorsunuz bizim düzenli depolama alanımız. Burada çöp depolanıyordu ama sonra rehabilite edildi. Ağırlıklı olarak tabii ki ahşap ve metal atıklar kullanılarak üretilmiş. Hiçbir şekilde yeni bir malzeme yok. Buradaki her şey atık ürünlerden üretilmiş. Bu ürün e, ömrünü tamamlamış, iş, işlevini tamamlamış, yağ e, depolamak amacıyla kullanılan varillerden üretildi aslında. Bu da bizim uçağımız. Yine varillerin kaynakla birleştirip boyadık. İşte lastiklerini atık lastikler kullanarak yeniledik. Bu ustalarımız kendi işlerinin yanı sıra ekstra zaman ayırarak, çaba sarf ederek bu atölyede bu faaliyetleri önce hobi olarak başladılar. Sonra çok keyif alarak daha da ilerleterek işi bu noktalara getirdiler. Çok güzel şeyler ortaya çıkarıyorlar sizin de gördüğünüz gibi. Burada yaklaşık beş bin altı yüz metrekarelik bir alanda işte her çalışanımızın bir ağacı olsun sloganıyla fidan dikimi kampanyası başlattık. Geri dönüşüm farkındalığını oluşturmak amacıyla aslında biz bu parkı kurduk. Sıfır Atık Tema Parkı dedik adına da. E, merhum Genel Müdürümüz Mustafa Canlı Beyefendi'nin adını verdik.
on altı milyon için çalışıyoruz.